İlginç bir pizzacı varmış. Şu 1680 Michigan binasının içinde. Bakalım bir oraya gideceğim. Girdikten sonra ilerliyorsunuz. Çok enteresan. Şöyle sağa dönüyorsunuz. Şöyle, evet. Tam şurada restoranı görüyorsunuz. Dostum Övünç, Bünyamin Sürmeli'nin bir paylaşımını göndermişti bana. Oradan gördüm. Hakikaten gizli bir binanın içinde gibi. Çok küçük bir yer ama pizzaları çok iyi diyorlar. Bakalım. Küçücük bir yer. İnanılmaz da. Yani bir tane boş masa buldum. Gayet de güzel. Evet, kahveli pizza var. Kahveli pizza deneyebiliriz. Nutellalı pizza var. İlginç. Ve diğer klasik pizzalar da var. Özel pizzalar da var. Benim gördüğüm internette yazan fiyatlara 1 dolar kadar zam gelmiş. Evet. Şu kahveli pizzayı bir deneyeceğim. İtalyan tomato sos. Kafe. Ne bu? Coffee Paolo. Bakalım ondan isteriz. Az bir miktar veriyorlarsa Nutella pizza isteyebilirim. Almasak da olur. Başka bir şey var mı? Salatalar varmış. Onlar da bu şekilde. Oluyormuş, söyledim, sordum. Hem bir tane kahveli pizza söyledim. O tam olarak gelecek. Onu da öneriyorlarmış zaten. İkinci biraz da küçük olarak da o Nutellalı pizza varmış. Nasıl olacak onu da merak ediyorum. Bu arada şöyle bakıp duruyorum, kusura bakmayın. Bakalım tecrübede de yine anlatırız. Olanlar oldu. Evet. Kahveli pizzamız böyle bir şeymiş. Vallahi güzele benziyor. Dostlar, sizin adınıza bir tadıp fikirlerimi söyleyeceğim. Bana müsaade. Fena bir yere düştük. İnanılmaz pizzaları hakikaten. Bünyamin Sürmeli'ye de buradan teşekkürler. Övünç'e de teşekkürler. Şu üzerindeki ufak noktalar kahve. Çok güzel bir mozzarella peyniri var. Çok güzel olmuş. Bana afiyet olsun. Baharatı çok güzel. Salamlar var. Mozzarella peyniri çok güzel. Şu üzerindeki ufak noktalar kahve. Çok beğendim. Hakikaten yolu Miami'ye düşen olursa bir binanın içinde şöyle köşeyi döndükten sonra geliyorsunuz. Bir binanın içinde şöyle küçük 6-7 masalık bir yer. Ama hakikaten çok güzel. Sağ olsun ikinciyi getirdi. Bu da küçük olanmış. Küçük olan da bayağı büyük aslında. Bu da Nutellalı pizza. Bunu da yiyeyim. Ondan sonra ikisi hakkında da fikirlerimi söyleyeceğim. Nutellalı pizza.
Bu da büyükmüş aslında. Ben biraz daha küçük bekliyordum ama neyse. Tek seferde ikinci pizza biraz... Neyse, anlatacağım onları. Finali güzel bir kahveyle yapıyoruz. Şimdi gelelim pizzalar nasıldı? Çok güzel. Sonuçta İtalya'dan gelmiş bir insan burayı açan. İtalya'dan O1 vizesiyle geliyor. Yani üstün yetenekli özellikleri olan kişilere verilen bir vize, O1 vizesi. Onunla geliyor. Çok enteresan, ilginç pizzalar yapıyor. Bu arada sesim umarım iyi geliyordur. Öncelikle o kahveli pizza çok güzel. Ama birazcık işte mozzarella peynirinin ve bir başka bir peynir daha var. Onun verdiği biraz tuz oranı var. Birazcık tuzlu gelebilir. Ona biraz dikkat edin. Onun haricinde çok güzel. Diğer pizzalarını da mutlaka deneyin. Ben burada çalışan arkadaşa sordum hangisini önerirsin menüden diye. O özellikle kahveliyi söyledi. Bir iki tane daha söyledi ama kahveliyi mutlaka denerdim dedi. Onun için onu aldım. Güzeldi. İşte biraz tuzlu geldi ama onun haricinde iyi. Pizza bir kişiye, yani aç gelmeme rağmen fazla fazla yeterli. Son bir dilimde zorlandım. İkinci olarak küçük bir parça geleceğini düşünerek şu Nutellalı pizza nasıl olur diye merak ettiğim için söyledim. O da birazcık büyük geldi aslında. Küçük de değilmiş. Nutellalı pizzayı önermiyorum. Çünkü ya bildiğiniz bizdeki gözlemenin üstüne Nutella sürmüşsünüz gibi düşünün. Hiçbir farkı yoktu. Boşuna onu hiç şey yapmayın. Yani Nutellalı pizzayı es geçin ama kahveli pizzayı yolunuz düşerse mutlaka deneyin. O çok güzeldi. Birkaç tane daha pizzası var. Tabii hepsini deneyemeyeceğim için bir şey diyemiyorum. Yolunuz düşerse kaçırmayın. Hakikaten çok güzeldi. Pizzaları incecik hamurdan yapılmış. Çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Bu arada aynı zamanda burada şarap da satılıyor. Şarap da içebilirsiniz. Kahveleri de var. Kahveleri de çok güzel. Ben de şu an bir altın sarısı kahveyle cilayı çekiyoruz. Özür diliyorum. Bugün yemek paylaştık. Paylaşımlarımız devam edecek. Görüşmek üzere. Ne kadar tuttuğumu da göstereyim. Şöyle.